Hepinizin bildiği gibi Iğdır halkının iradesi, sandığa yansıttığı o irade maalesef hukuksuz bir şekilde gasp edildi. Iğdır halkının kendi oylarıyla seçtiği belediye eş başkanları mesnetsiz iddialarla gözaltına alındı ve eş başkanlarımızdan Yaşar Akkuş hukuksuz bir şekilde gözaltına alındıktan sonra mesnetsiz iddialarla tutuklandı. Bugün Iğdır halkının iradesini gasp eden, belediyeyi yöneteceğini iddia eden kayyum Iğdır halkını temsil etmeyecektir. Iğdır halkı hiçbir zaman belediye başkanı olarak kayyumu tanımayacaktır. Bunu her fırsatta, her yerde dile getireceğiz. Bu ülkenin demokrasisini, anayasasını, hukukunu tanımayanlar elbet bir gün hukuk tesis edildiğinde, anayasa işletildiğinde bu yapılan zorbalıklar, hukuksuzlukların hesabı sorulacaktır. Bunu hiç kimse yanıma kalır, ben yaparım, ederim, çeker memleketime giderim diyorsa yanılıyordur. Bugün Iğdır halkı demokratik bir şekilde seçime gitti. 31 Mart'ta o kadar kirli ittifakların birleşmesine rağmen iradesini tecelli ettirdi. Manipülasyonlara boyun eğmedi. Oylarına sahip çıktı ve orada belediyeyi HDP'ye teslim etti. Bunu sindiremeyenler, bunu kaldıramayanlar maalesef hukuksuz bir şekilde yalan, yanlış, mesnetsiz iddialarla belediyemizi gasp ettiler. Tekrar vurguluyoruz, bizler sonuna kadar mücadele edeceğiz. O kayyumu kabul etmiyoruz. Bu hukuksuzluğa boyun eğmiyoruz. Asla da diz çökmeyeceğiz. Kendisini de asla belediye başkanı olarak kabul etmeyeceğiz.
Şimdi değerli halkımız, değerli basın mensupları, bakın Türkiye'de AKP iktidarının uyguladığı şiddet politikaları Kürt'e karşı, Kürt diline karşı yönelttiği o düşmanvari politikalarının neticesinde bugün ülkenin birçok yerinde hukuksuz, gerçekten tamamıyla kabul edilemeyecek uygulamalar yapılmakta. Bakın en basitinden söyleyelim. Siirt kayyumu sanki Siirt'i fethetmiş gibi orada mehter marşıyla belediyeye geçiyor. Bayrak asıyor. Sanki o bayrak sadece onunmuş gibi saygısız bir şekilde Siirt halkının iradesini gasp eden bu kayyum orayı fethetmiş görüntüsü veriyor. Yine Siirt kayyumu Celadet Ali Bedirhan'ın adının verildiği kütüphaneyi dozerlerle yıkıyor. Niçin? Kürt dilinin ilk alfabesini Latince'ye uyarladığı için o isim bulunduğundan dolayı ondan dolayı orayı yıkıyor. Bunu defalarca söyledik, bir kez daha söyleyelim. Kürt halkına düşmanlık yürütenler, Kürt diline düşmanlık yürütenler bu ülkeye, bu coğrafyaya en büyük ihaneti yapanlardır. Ve unutmayalım ki bu şekilde bayrak arkasına sığınanlar, mehter marşıyla şov yapmaya çalışanlar asıl bu ülkeye en büyük ihaneti yapanlardır ve darbecidirler. Ondan dolayı da biz hiçbir zaman bu tür darbecilere, bu tür halkımıza kin, nefret, düşmanlık politikalarını yürütenlere boyun eğmedik. Bundan sonra da boyun eğmeyeceğiz. Hiçbir zaman kabul etmedik. Bundan sonra da kabul etmeyeceğiz. Tıpkı geçmişte bize zulmü, köylerimizin boşaltılmasını reva gören iktidarları nasıl ki siyasetin çöp tenekesine gönderdiysek, bugün isimleri dahi zikredilmiyorsa emin olun bugünkü iktidar da siyasetin çöp tenekesine gidecektir ve isimleri dahi anılmayacaktır. Bugün AKP iktidarının uyguladığı şiddet politikaları, yürüttüğü bu düşmanvari politikalar maalesef Ankara'nın ortasında 17 yaşında bir gencin yaşamını yitirmesine sebep oldu.
Elbette bir sürü manipülasyon yapılıyor. Babası TV'lere çıkarılıyor. Bunların hiçbirisi mühim değil. Mühim olan bugün bu uygulanan şiddet politikaları, savaş politikaları ve düşmanvari politikalar Ankara'nın ortasında Etimesgut'ta 17 yaşında bir gencin yaşamını yitirmesine sebep oluyor. Katledilmesine sebep oluyor. Ve bugün hukuku tesis edecek, kanunları uygulayacak, kanunları gereğini yapacak emniyet mensupları Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nde aleni bir şekilde kötü muamele uyguluyor. Kanunun aksine işkence yapıyor. Bunu da pervasız bir şekilde sosyal medyada paylaşıyorlar. Paylaşan da MHP'li bir tane danışman, milletvekilinin danışmanı. Bugün bakıyoruz. Bunların hepsinin üstü örtülmek isteniyor. Halkımız sanki bunları duymuyormuş gibi davranıyorlar. Sanki bunlar onların yanına kalacakmış gibi davranıyorlar. Emin olsunlar ki dün hukuku çiğneyenler nasıl hesap verdiyse, nasıl sıkıntı yaşadılarsa bugün de kanunu koruyacak, kanunu uygulayacak, anayasaya uyacak kişiler, anayasanın gereğini yapacak kişiler eğer kanuna uymazlarsa, bu şekilde işkence yaparlarsa emin olun yarın onlar da sıkıntı yaşayacaktır. Hukuk karşısında bunun hesabını vereceklerdir. Çünkü işkencenin, kötü muamelenin zaman aşımı yoktur. 30 yılda geçse bunun hesabını vermek zorundadırlar. Hepiniz bilirsiniz. 80 darbesini yapan generaller, o dönem o darbeyi yapan kişi yıllar sonra yaşlandığında bile mahkeme kapılarına gitmek zorunda kaldı. Bugün tekrar vurguluyoruz. Tarih de yazacaktır. Anayasaya uymayanlar, kanunsuz emirleri uygulayanlar, kendilerini her şeyin üstünde zannedenler yarın hukuk karşısında hesap vereceklerdir. HDP'yi, HDP'lileri, HDP'nin kadın siyasetçilerini gözaltına alarak, tutuklayarak sindireceklerini düşünüyorlarsa yanılırlar. Biz yıllardır mücadele eden bir hareketin, bir anlayışın partisiyiz. Öyle bir anda birileri gibi İşte devalüasyonlar, ekonomik krizler sonucunda ortaya çıkmış bir parti değiliz. Bizler yüzlerce, binlerce insanın emeğiyle bu partiyi var etmişiz ve bundan sonra da bu partiyi ayakta tutmak için de her şeyi yaparız. O açıdan şunu net bir şekilde bilsinler. Asla boyun eğmeyeceğiz. Asla diz çökmeyeceğiz. Bu halkın hakkı, hukuku neyse sonuna kadar savunacağız. Iğdır'ın, Siirt'in, Diyarbakır'ın, Mardin'in, Urfa'nın halkının iradesini gasp edenler, belediyelerini talan edenler, borç batağına sürükleyenler 70 yılda geçse hesabını vereceklerdir. 100 yılda geçse hukuk karşısına çıkarılacaklardır. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Nasıl ki 85 yıl burada bir anlayış bize zulmetti, bizi saymadı, bize yokluğu, hiçliği dayatanlara 2009'da belediyeyi alarak gereken dersi verdiysek, kardeşliği, barışı, adaleti Iğdır'da tesis etmişsek, kayyumdan sonra da bunu yine tesis edeceğiz. Yine o belediyeyi sizin hizmetinize vereceğiz. Kimse bunların böyle devam edeceğini, bugün kayyumu şak şak yaparak, alkışlayarak yanına kalacağını düşünüyorsa, emin olun yarın fazlasıyla hukuk karşısında hesap vereceklerdir. Değerli halkımız, tepkinizi demokratik olarak, hukuki olarak her zaman verin. Unutmayın, bizler oyumuza sahip çıkmasak, bizler belediyemize sahip çıkmasak, bizler partimize sahip çıkmasak, o zaman şunu diyeceklerdir: biz yapıyoruz, öyleyse doğrudur, haktır derler. Hak olmadığını, doğru olmadığını, zulüm olduğunu göstermeniz için tepkinizi demokratik olarak ortaya koyun. Hepinize teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Şimdi de bir esnaf ziyareti yapacağız. Em spasdarın ji bo guhdarbûna we. Em ê niha esnafê xwe ziyaret bikin, bi hal û keyfê wana bipirsin. Ji bo nexweşiyê jî xwe biparêzin, maskê xwe bigirin. Bîr nekin hikûmeta AKP me naparêze û bi tenduristiya me, sağlığa me naparêze, lê em mecbûr in em xwe biparêzin hevalin. Spas.